Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört renkli bir lif hazırladım. Biraz koyu bir pembe, biraz beyaz, açık pembe ve yeşil rengini ördük. E, bu arada ben lif örerken kızım da lif öğreniyor, minik kızım. Onu da burada belirtmemi istedi. Ben sizlere söyleyeyim, benim küçük kızım da benimle beraber lif örüyor. Dediğim gibi dört renk ipe ihtiyacımız var. E, kolay kare bir model. Biraz e, video çekimine ara vermiştim. Evim tadilata girdi. Tadilatım bitti, yaklaşık iki iki buçuk haftadır video çekemiyordum. Tekrardan video çekmeye başladım. Tığım yedi numara bir nokta otuz milimlik tığ. Kolay bir model yapacağız dediğim gibi. Öncelikle üç renk ipimi bırakıyorum ve koyu rengimi kenara ayırdım. Beyaz rengimizle modelimize başlayalım. üç adet zincirimizi çekerek modelimize başlıyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum hemen. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığımın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Aynı fıstığımın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir daha çektim. Aynı fıstığımın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde peş peşe on bir adet fıstık yapıyoruz. dört tanesini yaptık. on bire tamamlayalım ve devam edelim. on bir adet fıstığımızı tamamlamış olduk. Son fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu arada orta kısım yıldız tekniği, kenarlarda kutu tekniği kullanacağız. Üzerine aldım. Bir sonraki, yani ilk son yapmış olduğum fıstığın dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber yine kapatıyorum. Tekrardan bir zincirimi çektim.
Fıstığımın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde yıldız tekniğiyle sıramızın sonuna kadar gelelim. Yıldız tekniğiyle sıramızın sonuna kadar geldik. Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstığımız olması gerekli. on burada, on da şu kısımda. Modelimizi bir zincir çekerek çeviriyoruz. Ben zincirimi çekmiştim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığımın tepesine, dibine ve karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Burada yeşil ipimizi kullanmamız gerekli. O yüzden yeşil ipimizi alalım hemen. Şöyle. Dilerseniz ben iki şekilde de kullanıyorum. Şu şekilde ipimi içeriden çekiyorum. Burada sabitliyorum. Ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Bir zincir çekiyorum burada. Yine ikisini birbirine ekliyorum. Bu şekilde. Bu ikinci yaptığım biraz daha sağlam oluyor. O yüzden bunu yapmanızı öneririm. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane dibine yapıyorum. Bir tane de karşıya yapıyorum. Üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir yeşil yaptım. Yeşil ipimi bırakıyorum. Yeşil ipimi alttan yürütmeye devam edeceğim. Beyaz ipimi buradan çekiyorum. Bir fıstık beyaz, bir fıstık beyaz da karşıya yapıyorum. Tığımın üzerinde bir yeşil, iki tane beyazım var ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar beyaz ipimi bırakıp şöyle yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipimi öncelikle yukarıya taşıdım. Kapatıyorum sık iğne ile. Tepeye, dibine ve karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir yeşil yapıyorum. Yeşil ipimi yine bıraktım. Beyaz ipimi çekiyorum.
Hemen düzeltiyorum. Karışıklık oldu. Beyaz ipimi çekiyorum yukarıya. Dibine ve karşıya yine beyaz ile fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yine beyaz ipimi bırakıp yeşil ipimi üste çekiyorum. Olduğum yere bir tane fıstık, bir tane dibine, bir tane de karşıya yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye bir yeşil. Yeşil ipimi artık yürütmüyorum. Şu şekilde bıraktım. Dibine bir tane beyaz yapıyorum. Ve karşıya bir tane beyaz yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye, dibine, karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye, dibine, dibine ve karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yeşil ipimizi biliyorsunuz burada bırakmıştık. Şu şekilde koparıyorum. Ve şuraya öncelikle bu ucumu sabitliyorum. Sabitledikten sonra kalan parçayı da içe çekiyorum. Ve bunu da daha sonra makas yardımıyla temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi üç tane yaprağımızı ördük. İkinci sıramızı tamamlamış olduk. Bir zincir çekerek modelimizi çeviriyoruz. İpimi uzatıyorum. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya.
üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye, dibine beyaz ile iki tane fıstık yapıyorum. Beyaz ipimi bırakıp artık burada açık renkli ipimi kullanmam gerekiyor. O yüzden ipimi aldım. Yine biraz önceki gibi bir zincir çekiyorum. Ve şuraya tam orta kısma bunu sabitledikten sonra ipimi uzattım ve bir tane fıstık yapıyorum. Tığımda iki beyaz bir yeşilim oldu ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve pembe ipimi bıraktım. İki fıstık yaptıktan sonra ve karşıdan beyaz ile bir fıstık alıyorum. Üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şöyle ipimi hafif gerdiriyorum ve altta yürütmeye devam ediyorum. Tepeye, dibine, beyaz ipimi bıraktım. Pembe ipimi aldım. Karşıya bir tane pembe yapıyorum. Ve üç fıstığımı iki beyaz bir pembe beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine iki tane pembeden fıstık yapıyorum. Pembe ipimi bırakıp beyaz ipimi alıyorum. Karşıdan bir tane beyaz alıyorum. İki pembe bir beyazım var ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye, dibine iki fıstık yaptım. Beyaz ipimi bırakıyorum. Karşıdan bir tane pembe alıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir pembe, dibine bir pembe. Pembe ipimi burada yürütmüyorum. Şöyle kenara aldım, bıraktım. Karşıya bir tane beyaz yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Tepeye, dibine, karşıya.
üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şöyle ipimi çıkarttım. Bu pembe ipimi artık kullanmıyorum bu sırada. O yüzden koparıp şuraya öncelikle sabitledim sökülmemesi için. Ardından da şu kısımdan çekiyorum ve kalan ipimi de daha sonra temizleyeceğim. Modelimizin aslında e, ana kısmını oluşturduk. Çünkü modelimizde bir beyaz, bir yeşil, bir pembe şeklinde üç sıra yapacağız. Bu artık e, renkli kısmımız bitti. Tekrardan devam ediyoruz. Modeli şöyle çevirdim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine ve karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum ve hiçbir renk eklemeden beyaz ile yıldız tekniğiyle sıra sonuna kadar gelelim. Beyaz sıramızı tamamladık. Dediğim gibi hep aynı işlemi tekrarlayacağımız için tekrardan tekrardan o kısımları sizlere göstermeyeceğim. Şöyle yapılmış şekilde sizlere hemen tarif edeyim. Bir sıra beyazımızı yaptık. Biz zaten şu kısımdayız. Sonra tekrar yeşil yapraklı kısmı yapıyoruz. Pembe yapraklı kısmı yapıyoruz. Yine bir sıra dümdüz beyaz yapıyoruz. Daha sonra yine yeşil yapraklı, pembe yapraklı ve son olarak bir sırada beyaz yapıp kare orta modelimizin kare olan orta kısmını bitirmiş oluyoruz ve kenar kısımlarına geçişimizi yapacağız. Modelinizde şu kısımda on tane olacak fıstık ve şu kısımda yine on tane olacak. Kare olması gerekli. Yani bir taraf on bir, bir taraf on olursa model bozulur. Dediğim gibi şu diğer kısım, diğer sıraları yine altta yaptığımız kısımlara bakarak tekrarlayabilirsiniz. Ben hemen bu yapılmış modelimi kenara alıyorum ve kenar kısmını yapmak için koyu pembe renkli ipimi aldım. Meryem, şu diğer iplerimi toplar mısın kızım? Evet. İpimizi aldık hemen. Şöyle bir tane başlangıç zinciri çekiyorum. Kalan fazlalığımı şuradan keseyim. Elimize dolaşmasın. Tam köşe noktasından bitirmiş olduğunuz, yani son beyazı yaptığınız kısımdan girişinizi yapabilirsiniz. Şu kısımdan ilk girişimi yapıyorum. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yaptım. Kapatıyorum.
Bir zincir çekip aynı fıstığın tepesine ve karşıya. Artık kutu tekniği olarak çalışıyoruz. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim ve şu köşeye kadar bu şekilde kutu tekniğiyle gelelim. Buradaki sıramızın sonuna kadar geldik. Yani ilk köşemizin sonuna kadar geldik. Bu kısımda köşe dönüşleri önemli. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Ve dibine bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı, pardon iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye ve karşıya. Yine iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çekelim. Yine bu köşe başına kadar gelelim ki şu köşeyi tekrar sizlere göstereyim. Kutu tekniğiyle köşeye kadar geldik. Yine bu köşe dönüşünü beraber örelim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine ve fıstığımın dibine, bu altta yapmış olduğum fıstığın dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Şu şekilde köşe dönüşü olmuş oluyor. Eğer bunu direkt gitseydik şu şekilde bir görüntü oluşur. O zaman da modelimiz düzgün durmazdı. Devam ediyoruz. Tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye ve karşıya.
İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye, karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye ve karşıya. Yine iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincir çekip yine şu köşeye kadar kutu tekniğiyle gelelim. Üçüncü sıramızın da yani üçüncü e, köşemize gelmiş olduk. Kare modelimizin ortadaki üçüncü köşesindeyiz. Devam ediyoruz. Tepeye kapatıyorum bu fıstığımı. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum ve alttaki fıstığın dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye ve karşıya. Yine iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Kutu tekniğiyle sıramızın sonuna kadar gelelim ve şu kısımda birleştirmeyi yine beraber yapalım. Kare parçamızın dördüncü kenarını da tamamlamış olduk. Şu köşede ekleme yapacağız ve sıramız tamamen bitmiş olacak. Birinci sıramız, tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıdan bir fıstık daha alıyorum ve iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekleme yaptık. Hem muntazam durdu hem de sıramızı tamamlamış olduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiçbir değişiklik yapmayacağız. Bu şekilde kutu tekniğiyle toplamda beş sıra örmemiz gerekli. Birinci sıramızı ördük. Şu an ikinci sıramızı yine beraber örelim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye ve karşıya.
İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde yine kutu tekniğiyle şuradaki iki tane boşluktaki fıstığımızın ortasına kadar gelelim. Yine orada bir şöyle orta kısım yapılışını bir kere daha göstereceğim sizlere. Yine ilk kenarımızın sonuna kadar geldik. Burada köşe dönüşünü beraber yapalım. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine ve bir altta yapmış olduğumuz fıstığın dibine bir fıstık yapıyorum ve iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Tepeye ve karşıya. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde kutu tekniğiyle ilerliyoruz. Her köşede şurada yaptığımız işlemin birebir aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç köşede aynı işlemi yaptıktan sonra şu köşe bizim e, diğer sıraya geçiş köşemiz. O yüzden burada biraz daha farklı çalışıyoruz. Bu sırayı da bitirelim. Şuraya kadar gelelim. Buranın dönüşünde tekrardan sizlere göstereyim. İkinci sıramızın da sonuna geldik. Yine burada bu kısmı birbirine eklememiz gerekiyor. Oldukça basit. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Şu başlangıç noktama bir tane fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi ikinci sıramızda tamamladık. Hiçbir değişiklik yapmadan kutu tekniğiyle bu şekilde toplamda beş sıra yapıyoruz. iki sıra tamamladık ve üç sıramız kaldı. Yine şöyle bir tane başlangıcı beraber yapalım. Üçüncü sıramızın başlangıcı. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık ve karşıya bir fıstık. Fıstıklarımı dört sefer doldurdum. Siz dilediğiniz adette doldurabilirsiniz. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye ve karşıya.
İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bu şekilde toplamda bu kısmı beş sıraya tamamlıyoruz. Üçüncü sıramıza başlamış olduk. Ben hemen sıramı tamamlayayım. Kenar kısmında yine beraber yapalım. Modelimin kenarını tamamen bitirdim. Şöyle beş sıra kutu tekniği çalıştık. Son olarak da ucuna şöyle bir kenar yaptım. Dilerseniz bu kenarı beyazla çalışabilirsiniz veya kendi rengiyle çalışabilirsiniz. Ben açık pembeyle çalıştım. Kolay bir kenar modeli, hemen şöyle göstereyim sizlere. Herhangi bir noktadan bu renk iple girişimi yaptım zincir çekerek. Bir zincir çekiyorum, iki, üç zincir çektim. Üzerine aldım. bir, iki, üç ve dört. Kapatıyorum fıstığımı. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip aynı fıstığımın dibine sık iğne ile sabitledim. iki zincir çektim. Bu ara zinciri fazla çekmeyin, modeliniz genişler. iki zincir yeterli geliyor. Karşıdaki fıstığın arasına sık iğne ile sabitledim. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine aldım. bir, iki, üç ve dört sefer doldurdum. Kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip dibine sabitledim. Aynı şekilde iki zincir çekip bir sonraki araya geçiyorum. Tekrar üç zincir çektim, üzerine aldım. dört sefer dolduruyorum. Daha dolgun dursun derseniz beş altı tane de doldurabilirsiniz. Ben çok dolgun istemedim. Dibine bir fıstık, e, sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir sonraki araya üç zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Olduğum yere dörtlü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. üç zincirimi çektim ve dibine sabitledim. Tekrar iki zincir çekip bir sonraki araya batıyorum. üç zincir çektim, üzerine aldım. Bir tane fıstık yapıyorum yine. Kapatıyorum fıstığımı. Bu arada ipim bitti. Şöyle küçük sarıp elime tamamlayacağım ben. üç zincirimi çektim ve dibine sabitledim.
Tekrar iki zincir çekiyorum. Karşıda ilk başlangıç noktama sabitledim. Böylece kenarımı bitirmiş oluyorum. İp bittiği için biraz zorlandım. Şu şekilde bitirdik modelimizi. Gördüğünüz gibi kenarına da böyle basit ama hoş duran bir model yapmış olduk. Ben iplerimi sadece zincir çekip bırakmıyorum. Muhakkak buraya şöyle bir kere de sabitliyorum. Kalan parçayı da içinden çekip makas yardımıyla temizliyorum ki daha sağlam olsun diye. Ve modelimizi tamamlamış olduk. Hem kolay ve kullanışlı model isteyen müşterileriniz için çok ideal bir model oldu. Bu modelin aslında şu kısımda kurdele takılıydı ama benim müşterim kurdeleyi istemedi. Şuralarda inciler vardı. Onu da hiçbir şekilde istemedi. Sadece kullanışlı bir model olsun istedi. Ben de bu şekilde kurdeleyi ve incileri takmıyorum. Dediğim gibi kullanışlı model isteyen müşterileriniz için ideal. Boyutu da oldukça ideal. Küçük bir model olmadı. Daha da büyük isteyen müşterileriniz olursa bir sıra, yani şu kısmı beş altı olarak da çalışabilirsiniz. Ama bu boyut gayet ideal. Farklı renklerle de güzel olacak bir modeldir. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.